Efendim izin alsanız hoş olur, tavsiye ederim. İkinci mesele, bunu çok soruyor kardeşlerimiz. Hocam kandil orucu Perşembe günü mü, Cuma günü mü? Arkadaşlar bunu defalarca söyledik. Soruyor arkadaşlar, mesajda soranlar oluyor. İslam dininde gece önce girer. Neymiş efendim? Gece önce girer, gündüz sonra girer. Bak, Cuma gecesi diyoruz değil mi efendim? Gece önce, Cuma'yı gündüz kılıyoruz. Kandillerde de gecesi önce girer, gündüzü ondan sonra giren gün oruç tutulur. Yani bizim kandil orucumuz yarın inşallah. Bu ay, yani bu Şaban ayında çarşamba, perşembe, cuma da çok şanslı insanlardı. Bunu yapabilen yapsın. Ben artık ihtiyarım, her zaman ben yapamam ama size tavsiye ederim. Nedir o? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem seferde de olsa, mukim de olsa pazartesi, perşembe oruçlarını katiyen kaçırmazdı buyuruyor. Neymiş efendim? Seferde de olsa, mukim de olsa her hafta iki gün oruç illa tutar. Her hafta. Ne onlar? Pazartesi, perşembe. Anlaşıldı mı efendim? Bu orucu tutmaya çalışalım. Kendimizi, frenlerimizi artıralım yani. Oruç frendir. Namaz arabanın gazıdır. Değil mi efendim? Takkede ne oluyor? Sibop oluyor. Arabanın sibop oluyor inşallah. Peki. Fiha yufrehu kullemin hakim. Burada Ayşe annemizden bir rivayet var. Bu da mühim bir rivayettir. Onu da size okumuş olalım.